Gençler merhaba. A Y T tekrar kampımıza son gaz devam ediyoruz. Basit makinalara geçtik bugün. Basit makinalarla ilgili neleri bilmemiz lazım, nelere dikkat etmemiz lazım? Şöyle check-up yapalım gençler. Ancak bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, sizler destek verdikçe daha iyi videolar gelecek. Daha iyi tekrar videoları, soru çözüm videoları, deneme videoları gelecek arkadaşlar. Bize destek verin. Bizi beğeniyorsanız e, bunu beğeni tuşuna basarak, paylaşarak, yorum yaparak, e, abone olarak bize destek olun arkadaşlar. Basit makinelerle ilgili neleri bilmemiz lazım? Öncelikle Ö S Y M bizden neleri istiyor bakın. Tek tek bunları okumamız lazım arkadaşlar. Bunlar e, bir çıktı halinde A dört şeklinde masanızda asılı olması lazım gençler. Bunları tek tek incelememiz lazım. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Bu kazanımların e, hepsinin e, anlatımı kanalımda bulabilirsiniz gençler. Burak Hoca basit makineler yazarak konu anlatımda o kazanımların da dikkate alınarak e, anlatıldığını biliyorsunuz zaten. Şimdi basit makineler e, iki prensibe göre çalışır. İş prensibi ve tork prensibine göre çalışır arkadaşlar. Şimdi iş prensibine göre nasıl çalışacak? Mesela bakın ben bu F kuvvetiyle eğer H kadar bunu kaldıracaksam e, burada yapılan F çarpı H e, aynı şekilde G'nin de ne kadar yükselsin? X kadar yükselsin. Eşit olması gerekecek. Yani F çarpı H'ın G çarpı X'e eşit olması lazım arkadaşlar. Yani kuvvet çarpı kuvvetin yolu, yük çarpı yükün yoluna eşit olması lazım. Birinci prensibimiz bu. İkinci prensibe baktığımızda o da tork prensibi olacak arkadaşlar. Bakın kuvvet çarpı destek noktasına dik uzaklık, yük çarpı destek noktasına dik uzaklık şeklinde ifade edeceğiz. Yani basit makinelerde iş prensibi ve tork prensibini iyi bilmemiz lazım. Basit makinelerle ilgili kuvvet kazancı ve verim ifadesi de e, yine çok çıkan sorularda karşımıza çok çıkan arkadaşlar ifadelerden bir tanesi. Kuvvet kazancı deyince yükü kuvvete böleceğiz. Yani P bölü F diyeceğiz arkadaşlar. Bu bizim kuvvet kazancımızı verecek. Eğer kuvvet kazancımız e, bu o ifade bire eşitse arkadaşlar herhangi bir kazancın olmadığından bahsedeceğiz. Eğer birden büyükse kuvvetten kazanç olduğunu gösterecek ve yoldan kayıp olduğunu ifade edeceğiz. Eğer birden küçükse de kuvvetten kayıp ancak yoldan kazanç olduğunu söyleyeceğiz. Burada şöyle bir ifade kullanacağız ki bu ifade basit makinelerin temelini oluşturuyor. Hiçbir zaman arkadaşlar hem kuvvetten hem de yoldan kazanç yapamayız. Birinden kazanıyorsak aynı oranda diğerinden kaybediyoruz. Bu da gerçekten önemli ifadelerden bir tanesi. Unutmamamız gereken noktalardan bir tanesi. Son olarak da şunu söyleyelim. İşten kazanç hiçbir zaman olmaz arkadaşlar. İşten kazanç hiçbir zaman olmaz. Bunu da unutmuyorsunuz.
Verim ifadesi ne? Verim yapılan işin harcanan enerjiye bölümü veya alınan enerjinin verilen enerjiye bölümü veya en son olarak da faydalı enerji bölü tüm enerji olarak da ifade edebiliriz. Kaldıraçlarla başlayacak olursak arkadaşlar, kaldıraç şeklimiz üç tane. Desteğin ortada olduğu, yükün ortada olduğu ve kuvvetin ortada olduğu kaldıraç çeşitlerimiz var. İşte bunlara örneklerimizi de bakın bu şekilde verdik. Pense, makas, e, kürek, destek ortada olan e, kaldıraç şeklimiz. El arabası, ceviz kıracağı ve gazoz açacağı da arkadaşlar yükün ortada olduğu kaldıraçlar örneğimiz. E, bakın zımba, maşa ve e, cımbız da arkadaşlar kuvvetin ortada olduğuna örnek olarak karşımıza çıkıyor. Kaldıraçlarla ilgili tabii ki bunların günlük hayattan örnekleri e, sorulabilir. Ancak hangisinde kuvvet kazancı var, hangisinde kayıp var bunları da bilmek lazım arkadaşlar. Bakın kuvvet kazancının e, biz ne olduğunu söylemiştik. P bölü F demiştik arkadaşlar. Hepsine şöyle P bölü F ifadesini yazalım. Bakın bu P bölü F oranına göre neyden kazanç neyden kayıp olduğunu yazabiliriz arkadaşlar. İsterseniz şöyle tek tek yazalım. Yük ne kadar bakın burada. Şöyle hemen ifade ediyorum. F çarpı üç birim. F çarpı üç birim. üç D diyelim. Eşittir. G çarpı bir birim. Şöyle G çarpı D diyelim. Arkadaşlar bu G'ye P de diyebilirsiniz. Yani şimdi ben P bölü F oranını arıyorum ya. Buradan G bölü F'nin üç olduğunu söylüyoruz. Bakın arkadaşlar kuvvet kazancımız üç çıktı. Demek ki kazancımız kuvvetten, kaybımız yoldan olacak. Yükün ortada olduğuna bakalım. Bakın e, G çarpı üç birim. F çarpı bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. F çarpı altı dedik. G bölü F oranımız yine iki çıktı. Yine kazancımız kuvvetten, kaybımız e, yoldan oldu arkadaşlar. Bakın bunda bakalım aynısına. F çarpı üç birim, G çarpı altı birim. Yani üç F eşittir altı G yaptı. G bölü F'ye baktığımızda bir bölü iki yaptı. Kazancımız e, yoldan, kaybımız kuvvetten oldu arkadaşlar. Evet, görüldüğü gibi kuvvet kazancını da bu şekilde ifade ediyoruz. Devam edelim. Makaralara bakalım gençler. Makaralarda şu iki önemli kuralı bildiğiniz zaman soru kaçırmazsınız. Nedir bunlar? Aynı ipte aynı gerilme kuvvetinin olduğu ve denge koşulu olan aşağı çekenlerin yukarı çekenlere, sağa çekenlerin sola çekenlere eşittir kuralını unutmadığınız zaman soru kaçırmazsınız. Bakın sabit makarada sadece yön değişir. Yukarı doğru kaldırmam gereken bu G ağırlığını aşağı doğru bir kuvvetle kaldırabiliyorum. Yani sadece sabit makara sadece kuvvetin yönünü değiştirecek. Hareketli makarada kuvvet kazancı olacak. Bakın aşağı doğru G. Aynı ipte aynı gerilme kuvveti var. Bakın devam ettirdim. Burası da F oldu. İki tane F yukarı bakıyor. Makaranın ağırlıksız olduğunu düşünelim. Aşağıda G'ye bakıyor arkadaşlar. Yani iki F eşittir G yaptığımız zaman gördüğümüz gibi F'nin G bölü iki olduğunu ifade ediyoruz. Bu ne demek oluyor? G ağırlığındaki bir yükü yarım e, yarısı kadar bir ağırlıkla kaldırıyorum. Yani yarısı kadar bir kuvvetle kaldırıyorum demek. Burada kuvvet kazancının olduğunu ifade ediyoruz. Kuvvet kazancının da e, işte bir bölü iki karşı attığımızda iki olduğunu, kuvvetten kazancın yoldan kaybın olduğunu ifade ediyoruz arkadaşlar. Bakın şunu da belirtelim. Tabii ki gerçekten önemli. Şimdi ben burada mesela az şimdi az önce gördüm. Demek ki F'miz G bölü ikiymiş. Yani G ağırlıklı bir cismi G bölü ikilik bir kuvvetle kaldırıyorum. Ancak H kadar kaldırabilmek için bunu arkadaşlar kuvvetimi iki H çekmem lazım. Bakın kuvvetten iki kat kazandım. Yoldan iki kat kaybettim. Az önce de belirttiğimiz gibi ikisinden de aynı anda kazanç yok arkadaşlar. Birinde hangi oranda kazanıyorsan diğerinde o oranda kaybedeceksin. Yani yerru yemerru e, mevzusu yok. Her zaman kazan kazan mevzusu yok arkadaşlar. E, değil mi? Birinden kazanıyorsan diğerinden kaybedeceksin. Palangalar da aslında isminin e, isminden korkmayalım. Çoklu makara demek. Buradaki yazdığım iki tane kuralı unutmazsan palangalardan da rahatlıkla soru e, yaparsın. Bakın aynı e, ipte aynı gerilme kuvveti F. Devam ettim F. Devam ettim F. Devam ettim tekrardan F. Görüldüğü üzere yukarı üç F çekiyor. Aşağıda G çekiyor. F'nin G bölü üç olduğunu görebiliyoruz. Yani yine görüldüğü gibi ben G ağırlıklı bir kuvveti kaldırmak için burada ağırlığının üçte birlik bir kuvvetle rahatlıkla bu işlemi gerçekleştirebiliyorum. Yani kuvvet kazancımızın üç kat olduğunu, aynı şekilde H kadar yukarı çekebilmek için de üç H çekeceğimi de unutmayalım. üç katta yoldan kayıp olacağını unutmayalım arkadaşlar. Eğik düzlemle devam edelim. Eğik düzlemde neleri bilmem lazım arkadaşlar? Bakın eğik düzlemde öncelikle kuvvet göstermeyi. Aşağı doğru G. Bunun G cos alfası teta demiş. Biz de teta diyelim. G cos tetası ve G sin tetası olacak arkadaşlar. Bakın burada da arkadaşlar e, aynı şekilde G çarpı sin teta şeklinde ifade edebiliriz. Kuvvetimiz bu şekilde e, ifade ediyoruz. E, sürtünmesiz ortamda bu şekilde. Sürtünmeli olduğunda da aşağı doğru bunun G'si var. Buraya doğru G cos alfası. Bu tarafa doğru da G sin alfası veya tetası işte fark etmez. Bir de sistem aşağı giderken bunun e, arkadaşlar sürtünme kuvveti olacak. O da e, K çarpı tepki kuvveti şeklinde olduğunu ifade edeceğiz. Burada karşımıza sinüs çıkacak arkadaşlar. Karşı bölü hipotenüs. Bakın karşısında H var. Komşusunda aldığı yol X kadar olsun. Yani G çarpı sin teta e, şeklinde yazarken aslında bunu G çarpı e, H bölü X olduğunu unutmayacağız arkadaşlar. Çıkrıklarda da yine e, bakın iş prensibini kullanıyoruz. F çarpı iki pi r, F çarpı iki pi r eşittir G çarpı bunun bir turu e, şey, aynı şekilde iki pi r, yani G çarpı iki pi r. Bakın iki pi'leri götürdüğümüzde denklemimiz bu şekilde oluyor. Kuvvet çarpı kuvvetin yarıçapı, yük çarpı yükün olduğu kasnağın yarıçapı şeklinde buradan da sorularımızı çözüyoruz. Bakın çıkrığın ne kadar yükseldiğinde de H yükseltmek için bir tur N tur çarpı iki pi R şeklinde ifade ediyoruz arkadaşlar. Çıkrık da bu formülden hepsi çıkıyor gençler. Vida sorularında da iş prensibini kullanacağız arkadaşlar. Kuvvet çarpı bir tur döndürdüğünde kuvvet çarpı çevre, e, tepki kuvveti çarpı vida adımı şeklinde söylüyoruz arkadaşlar. Bakın F çarpı iki pi R eşittir N çarpı A şeklinde söyleyeceğiz. E, buraya ne kadar girdiğini de e, tur sayısı çarpı A şeklinde ifade ediyoruz arkadaşlar. Buradaki N tur sayısı oluyor. Şuradaki N tepki kuvveti oluyor arkadaşlar. Bunları da karıştırmayalım. Vidalarda da iş prensibini kullanıyoruz. Genellikle zaten e, çok hani detaylı hesap sorusu çıkmayacak arkadaşlar bunlarla ilgili. Sadece iş prensibini kullanıldığını unutmayacağız. Dişli çarklar ve kasnaklara baktığımızda arkadaşlar burada tur sayısı ya da e, diş sayısı ile ilgili işlem yapacağız. Mesela N bir çarpı e, R bir eşittir N iki çarpı R iki ya da N bir çarpı F bir eşittir N iki çarpı F iki. Yani burada bakın tur sayısıyla ya yarıçap ya da tur sayısıyla diş sayısı çarpılır. E, zaten orantılı olarak bakın düzgün bir şey olduğunda mesela R ise bunun diş sayısı atıyorum F ise iki R olanınki iki F olacak. Yani aynı mantık olacak. E, buradan ifade edebiliriz. Bunlar bakın birinci ifade şuradaki ifade bunlar ters dönecek arkadaşlar. Çünkü şöyle ifade ettiğimizde bakın bu bu şekilde dönüyorsa bu ters yöne dönecek. Bakın bunlar kasnakla kayışla olduğu için aynı yöne dönerler. Yine bunlar da aynı şekilde aynı yöne dönerler. Bakın burada çapraz bağlı yine ters dönme söz konusu. Burada bilmemiz gereken nokta kasnağın kayış üzerindeki her noktadaki hızı aynı olacak arkadaşlar. Çizgisel hızının aynı olduğunu. Ancak açısal hızı değişir bakın. Yarıçapı R ise bu yarıçapı da iki R olsun bunun. Bu bir tur atarsa bu iki tur atacağı için iki, iki omega diyebiliriz arkadaşlar. Ancak N bir R bir eşittir N iki R ikiyi kasnaklar ve dişli çarklar için unutmuyoruz gençler. Evet arkadaşlar, böyle kısaca basit makinalara değinmeye çalıştık. Bakın birbirinden güzel soru çözümleri var. Bu soru çözümlerini çıkmış sorularla da süsledik. Bunlara bakın arkadaşlar. Bunların nasıl çözüldüğünü kanalda Burak Hoca basit makineler yazarak bulabilirsiniz. Bu soruların çözümünü sakın izlemeden geçmeyin. Bakın çıkmış sorularla süsledik. Birbirinden güzel tam Ö S Y M tarzında sorular da var. Dikkat edin kendinize. Başka bir e, tekrar videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.